Herkese merhabalar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar e, şeyde, e, şeydeyiz. Savaş topundayız. Arkadaşlar görüntümü açıyorum artık. Açayım dedim. Arkadaşlar hmm, savaşçı girelim. Burada ben yeni başlamak istemedim. Arkadaşlar şöyle yaptım. Ben biraz böyle e, sekiz karakterim oldu. Sonra da videoya başlayayım dedim. Arkadaşlar ee, hangi oyunları oynayalım yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi şey, şimdi arkadaşlar böyle şeylerim var. Ee, bir, bir sürü şeyleri yapacağım. Mesela ilk önce bundan başlayacağım. Ben bunda bununla oynamak istiyorum. Evet, başlayalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayı unutmayın. Arkadaşlar burada ne diyor? Aa, okutmadık. Şimdi elmas kapmaca Alperen. Hadi. Ember Alperen. Alperen Ember. Alperen ya bana ne? <gasps> Değişmiş bura. Hoppa. Ben burada kalayım. Ya siz koruyun ben. Alırım. Ama sen ne gıcıksın Alperen, git. Sana vuracağım ben. <laughs> Sen gel buraya. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Gel buraya. Hoppa, sen de gel buraya. Hmm, evet ben aldım. Bak gördün mü? Sen şimdi koru. Koru. Hmm. Arkadaşlar böyle bir şey dedim de. Ben anlatmadım. Evet. Aa, aa, şey ee, kaptan almış. Bu var ya, bu kaptan almış. Bu arada siz gelin buraya. Siz gelin buraya. Saldırın Seferoğulları, saldırın Telloğulları. Hoppa. Hop. İyi, öldüm. Yardım edin. Ay arkadaşlar derler ya. E, ne kes şey ne şey ya ne derler. Sen ne gıcıksın ya. Gel sen buraya. Gel sen buraya. Gelir misin? Hoppa, evet işte bu. Aldık arkadaşlar. Sen nereye vuruyorsun? Bari akıl etseydin bana vurmayı abim. Aldım. Hop hop. Hop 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 bara biri bim birim benim. Ah. Evet. G G. G G. G G. Arkadaşlar Ember konu konu kanalı Rafs şu kaptan dediğim arkadaşlar. Yani işte bin kupada arkadaşlar size şey yapacağım. Size e, harita oluşturucuya gireceğim. Bunun da videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar Savaş topuna gireceğim. Hop sırasıyla bunda da savaş topunda da bunu kullanacağım. Evet. El Primo. Bence El Primo da iyi. Ama en çok elmas kapmaca iyi oluyor. Kaçmak için özel gücü kullanıyor arkadaşlar. Yani bu tarz videoların e, videolar gelecek geliyor zaten. Hop. Öldüm. Tabii çok videom yok. on iki on bir falan var video. Bunu gönderince işte şey olacak arkadaşlar. Hop. Hoppa. Yanlış yere atladım. Topu ben alacağım. Topu ben alabilir miyim? Ya siz bir gidin. Gidin şuradan. Gidin gidin gidin. Oh. Arkadaşlar. Öldürdü zaten. Biz, biz gol atamıyoruz. Hadi size özel gücümü kullanayım. Vallahi var ya. Gel buraya. Hop bu. Hop. Olmadı. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Canım azdı yani. Ne yapayım ben? Ya bir git. Gidin, gidin. Ama gerçekten. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yapacağım. Ne yapacağım? Dikkatlerini dağıtın. Yes. Gol. Arkadaşlar. Gol attık. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Hiç özel gücünü kullanma istersen abim. Hoppa. Hop. Gol. Gol. İşte bu. Yani. Arkadaşlar. Görevlerimiz de varmış yani. Şunu alıyoruz değil mi? Evet. Tam şeyine geldi. Hangi savaşçıya versek? Jesse'ye verelim. Arkadaşlar. Yükseltelim onu. Evet. Son olarak hesaplaşma. Hesaplaşma. Çift ve tek hesaplaşma yapacağım. Hesaplaşmada Rico'yu kullanacağım. Evet. Yeni görevler gelmiş bu arada. Arkadaşlar bu arada kar yağdı. Yani çok güzel şeyler oldu. Bizim köyde bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizim köyde arkadaşlar o şey yani üstümüze kadar vardı kar. Onu söyleyeyim. Bayağı bir çok demek istiyorum.
Ya ama bir git ya. Benim suçum. Ah, ah, zor yaptım arkadaşlar. Benim suçum diye ölecek, öleceğim sandım. Zor kurtuldum. Eğer özel gücümü kullanmasaydım ölecektim. Ya altı beş savaşçı var. Benim hala şeyim var. Ya, çok gıcıksın ya. Ya gerçekten çok gıcıksın ya. Colt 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 Colt. Nasıl? Nasıl? Hii, arkadaşlar. Ben nasıl ölebilirim? Sence bunu söyler misin? Yani tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Hemen insanları da alacağım bu sefer ha. Sinirlendim. Evet. Direkt insanları da alacağım derken zaten insan varmış. Emirman. Emirman yazıyor. Emirman kim ya? Ha. Emirhan yerine yazmışlar işte. Vallahi var ya. Arkadan El Primo Rosa'ya saldırıyor. İzleyin. Ya. Ya gider misin? Allah. Ben savaşlara karışmayı severim. Arkadaşlar. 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 Oh, oh, çok iyiydi ama. Bence gayet iyi savaştım ama. Sen gelir misin buraya? Hoba. <gasps> Oh, oh. Arkadaşlar bu kaçıncı şey yüzünden kurtulmam. Emirman. Emirman. <laughs> Bakın. Taktik. Taktik. Arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl öldüm? Ben dördüncü, üç, üç arkadaşımız varken öldüm. Evet, şimdi ben çift hesaplaşmaya gireceğim. Ee, ben bunda bunda kalmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yani oynuyoruz. Tamam. Ay sen bak sen ne kadar kötüsün ya. Ha tamam, kötü değilsin, sen iyisin. Ben de hemen böyle kutuyu bana bırakıp gideceksin sandım. Ha. Ha, gidecek sandım. Siz gelin buraya. İkiniz de gelin buraya. Laskopat kim ya? Ya. Hoppa. Hop. Beş oldu. Beş oldu. Beş oldu. Beş oldu. Beş oldu. Öldürün. Öldürün. Ben şimdi uğraşacağım. Abi. Evet. Evet.
Öldüm. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars, Brawl Stars yetmiş üç kulübüne girmeyi unutmayın. Bakın burada bir sürü şey var. <laughs> Arkadaşlarım var benim. Ee, işte arkadaşlarımla yazmak işte yazma. Var arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı bu tarz bir unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için işte onu demiştim. Arkadaşlar sizi seviyorum ve görüşürüz. Videomuzu sonlandırıyorum. Bay bay.